Fenerbahçe'nin transfer masasının en kalın dosyası şu anda forvet dosyası ve o dosyanın kapağında da kocaman bir isim yazıyor. Alexander Sörloth. Başkan Sadettin Saran Norveçli golcüyü çok istiyor. Sörloth Atletico Madrid'de bu sezon istediği kadar süre bulamıyor. Fenerbahçe ise devre arasında gol sayısını, özellikle de ceza sahası içi ağırlığını artırmak istiyor. Başkan Sadettin Saran'ın da hazırsanız bu işi kışın bitirelim dediği konuşuluyor. Plan oyuncuya İstanbul'da yeniden bir liderlik rolü vermek, Atletico'ya da satın alma opsiyonunu ya da zorunlu bir kiralama modeli sunmak. Çünkü bonservis şu anda çok yüksek. Oyuncunun kontratı 2028'e kadar devam ediyor. Bu yüzden kiralık artı sezon sonunda masaya tekrar oturma seçenekleri şu an en gerçekçi senaryo olarak karşımızda duruyor. Fenerbahçe'nin Norveçli golcüye bu kadar asılmasının iki net sebebi var. Birincisi, bu adam bu ligi iyi biliyor. Hatta daha önce domine etti. Trabzonspor günlerinde 24 gollük sezon hala akıllarda. İkincisi, Tedesco'nun oyununda ön tarafta top saklayan, stoperleri meşgul eden, kanatlara pas istasyonu olan bir profil lazım. En-Nesyri geldiğinden beri çok dalgalı. Jhon Duran sakatlıklarla boğuşuyor. Cenk Tosun artık kadroda bile değil. Yani Fenerbahçe'nin elindeki santrfor havuzu kağıt üstünde geniş ama güven vermiyor. Bu yüzden Sörloth gelir gelmez ilk 11'e yazarız dosyası olarak kenarda duruyor. Fenerbahçe'nin kış aylarındaki tek transferi hücumu olmayacak. Bir transferde savunmaya düşünülüyor. Savunmaya düşünülen isimse Merih Demiral. Merih'in hayali Fenerbahçe'de oynamak. Şu an El Ahli'de çok iyi bir performans sergiliyor ve takımın liderlerinden biri. Kendisine Fenerbahçe ile ilgili sorulan her soruda futbolda ne olacağını kimse bilemez deyip geçiştiriyor ama onun da içten içe Fenerbahçe'ye yanık olduğunu cümle alem biliyor. Merih hamlesi Fenerbahçe'nin yerli kalitesini artırma hedefiyle de çok net bir şekilde örtüşüyor. Fenerbahçe Avrupa listelerini hazırlarken ve Türkiye'deki yerli oyuncu kuralına uyum sağlamaya çalışırken Merih gibi isimler Fenerbahçe'ye cuk diye oturuyor. Merih'in Fenerbahçe'ye geldiği seçenekte Milan Skriniar, Oosterwolde, Çağlar, Becao gibi isimlerin de olduğu düşünülünce Fenerbahçe'nin adeta duvar gibi bir savunma rotasyonu oluyor. Peki bu iş kolay mı? Değil. Çünkü Suudi Arabistan kulüplerinden oyuncu almak hala çok zor. Çünkü Suudi Arabistan'da fiyatlar çok yüksek, oyuncuların maaşları çok yüksek. Fenerbahçe'nin bu noktada iki seçeneği var. Ya oyuncunun dönmek istiyorum baskısını kullanacak ya da Merih'in maaşında bir paylaşım modeliyle devre arasını karlı hale getirmeye çalışacak. Ama şunu net söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin 2025 kışındaki yerli savunmacı önceliği listesinde Merih en üst sırada. Hem tecrübeli, hem yaşı ideal, hem de Fenerbahçe kulübünün her şeyini bilen bir isim. Teknik direktör Tedesco da lider, agresif, oyunu kurabilen stoperleri oldukça seviyor. Şimdi biraz genişletelim bu dosyayı. Yaz döneminde Fenerbahçe aslında her mevkiye dokundu. Kadro dolu görünüyor ama futbol böyle. Ligin ritmi, Avrupa hedefi, sakatlıklar derken devre arasında yine hareketli bir pencere bizi bekliyor. Özellikle forvet dosyasında Sörloth olmazsa kulübün daha önce takip ettiği bazı isimler yeniden raftan inebilir. Yazın adı geçen ve hala Avrupa'da çok kolay çıkamayacak olsa da Fenerbahçe'nin izlediği profiller var. Bitirici, 9 numara, hava toplarında etkili, tek forvet oynayabilecek tipler. Yazın Mourinho döneminde adı geçen Jonathan David, Mitrovic, hatta yine Atletico bağlantılı başka forvetler konuşulmuştu. Bugün Tedesco var ama kulübün forvet aradığı gerçeği değişmedi. Yani plan şu: birinci hedef Sörloth, olmazsa aynı seviyede gol katkısı verecek bir B planı. Hatta Fenerbahçe'nin iki forvetle anlaşma imzalama ihtimali çok yüksek. Burada küçük bir parantez açalım. Fenerbahçe'nin mevcut golcülerinden memnuniyetsizliğinin arkasında sadece skor yok. Tedesco topu daha önde kazanmak, presi rakip stoperlere kadar götürmek istiyor. Bunu yapabilmek için de fiziği yüksek hem de akıllı pres koşusu yapan bir santrfor şart. Sörloth bu anlamda tam üstüne oturan bir aday. Norveçli Trabzon'da da bunu yapmıştı. İspanya'da da Atletico Madrid'de bunu devam ettirmişti. Bu yüzden teknik ekibin onayı tam. Gelelim orta saha ve kanat hattına dair olası sürprizlere. Fenerbahçe'nin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi 8 numara. Şu sıralar İsmail Yüksek'in performansı ve Edson Alvarez'in 6 numaradaki oyunu bunu unuttursa da Fenerbahçe'nin çok acil bir şekilde 8 numara alması gerekiyor. Peki Fenerbahçe'nin 8 numaradaki adayı kim? Başkan Sadettin Saran bu konuda net bir karar vermedi. Tedesco ile son bir görüşme yapacak. Tedesco'nun istediği 8 numara çift yönlü bir oyuncu. Yani hem savunmada hem hücumda iş bitirici olacak. Fenerbahçe'nin oyun tarzına uyum sağlayacak. Çünkü Fenerbahçe artık Tedesco döneminde ön alanda baskı yapıyor, hücuma hızlı çıkıyor ve savunmada sert oynuyor. Fenerbahçe artık adı geçen değil, gelip direkt oynayacak oyuncuları istiyor. Yani formayı alıp 11'e yazılacak adam. Sörloth bunun için heyecan yaratıyor. Merih bunun için heyecan yaratıyor. Çünkü ikisi de geldiği gün Fenerbahçe'nin ilk 11'ine girecek ve bu da takımı şampiyonluk yarışında bir üst seviyeye çıkaracak. Aslında mesele çok basit. Fenerbahçe 8 numaraya da Sörloth ve Merih gibi direkt oynayacak isim bakıyor. Kısacası tablo şöyle. 1 numaralı hedef santrafor ve isim Sörloth. Yerli savunmacı için en büyük aday Merih Demiral. Orta saha içinse henüz isim yok ama çok büyük bir fırsat transferi kovalanıyor. Tedesco bu arada Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Tedesco'nun Türkçe öğrenmesiyle birlikte kadroyu daha yakından tanıması, devre arasındaki hamleleri de buna göre yapması bekleniyor. Fenerbahçe bir nevi isim transferi değil, sisteme transfer yapacak. Tüm meselenin özeti aslında şu: Golcü transferi geliyor. Fenerbahçe taraftarı buna hazır olsun. Artık En-Nesyri ve Jhon Duran ikilisine bağımlı kalan bir Fenerbahçe olmayacak. Çok daha net bir forvet gelecek. Merih transferi en kısa sürede çözülecek. Ocak ayında çözülmezse yaz aylarında çözülecek. 8 numara içinde fırsat aranacak. İşte Fenerbahçe'nin son transfer gelişmeleri böyle.